Evet sayın seyirciler, şu anda balık avına geldik. Yerimizi bulduk. Şu anda hazırlıklarımız da son hızla devam ediyor. Ahmet dayım pantolu çıkarıyor. Yani adam çok hızlı bakın. Biraz sonra çayda görüşmek üzere diyelim. Hadi herkese rastgele. Birader yine duramadı yani. Motoru ateşlemiş, nasıl gidiyor adam?
Evet, şu anda çaya ulaştık. Yani ya bismillah bir deneyelim.
Ha maşallah. Evet, septeyi yaptık. Bu iş olacak. Hadi bakalım. Biraz sonra görüşürüz. Size şöyle etrafı gösterelim. Yani şimdi bu neresi derseniz, bu İvrindi çayıdır. Bunu da böyle bilesiniz. Evet. Şu anda bir tane yeri yakaladık. Evet, görüyorsunuz. Yani maşallah maşallah. Evet. Bayağı bir kartlamış bu ama olsun, idare edeceğiz durumu.
Evet sayın seyirciler. Şu anda baba yiğiti yakaladık. Evet, görüyorsunuz. Oy, oy, oy. Evet. Ah, maşallah. Evet sayın seyircilerimiz. Sayın balık dostlar. Hiç de bu kadar yerisini yakalamamıştım. Evet, gemi gemi. Mübarek gemi. Şöyle çekelim.
Ah, vay anasını be. Maşallah. Vay anasını. bir iki üç derken sonunda yeri balık oltaya takıldı. Ya ben de anlayamadım. Olta kırılmadan çıkardık. Evet, görüyorsunuz. Ama maşallah. Vay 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 vay. Vay anasını. Gel yavrucuk yavrucuk. Ee, evet evet. Şöyle bir inceleyelim. Hop hop der der der. Bak görüyorsunuz. Çok az yeri tutuyor. Nasipte işte yani kopmadı. Biraz dudaktan yani. Vay.
Biraz torbaya zor sığdırdık ama. Bir daha deneyelim. Nasip burada herhal var demek ki. Bunun şimdi bir de eşi varsa yaptık işi. Eh be olsa eh.
Aşağı yukarı çekmedim ama balık yani bir kilo yüz gram falan arası gelmesi lazım. Çıkardığımız balık. Demek ki burada yeri balık var yani. Yani balıkçı dostlara derim ki balık var çayda. Yani eskisi gibi değil. Şu anda balık oltaya takılıyor. Yani balıkçı arkadaşlara gelmek istiyorlarsa gelebilirler yani. Ha gayret, ha gayret. <laughs> Evet, bir daha yakaladık. Gel bakalım şöyle kenara gel. Maşallah.
Evet, bu da onun biraz ufağı yani. Bu nereden yakalamış? Evet, görüyorsunuz tam dudağından yakalamış. Evet. Evet, saat on iki buçuk yaptık. Toplanma bölgesine geldik. Torbayı da tuttuğumuz balıkları sirktik. Bir bakalım bakalım nasıl balık tutmuşuk. Eli birlik bir görelim. Evet sayın seyirciler, şu anda İvrindi çayı. Çok güzel balık geliyor oltaya. Siz de benim tuttuğum saat on iki. Şu an on iki buçuk.
Hadi hadi tutun yer bulun.
Evet, görüyorsunuz. Şu balık bir kiloya yüz gram geliyor. Şöyle koy, koyduğumuzu düşünelim.
Telefon çekmiyor mu?
Yani
Taraflarda gölet var ama. Taraflarda çok gölet var ya. Çok balık var da.
nasıl birader durumlar?
Durum çok güzel.
Ahmet dayıma da soralım bakalım bir.
Bir tane üstüne kırmış adam.
İki tane olta diyor parçaladım diyor bugün diyor. Evet, onun da tutuyor balıklara bakalım. Sen şöyle yap onun için. Evet, evet Ahmet dayım balıkları pırıl pırıl yalnız. Evet. Bugün avımız iyi geçiyor. Geçen gelmişti fazla tutamadık ama bu yola iyi değil mi Ahmet dayı?
Güzel güzel.
Geçenkinden iyi yani bugün.
Bana bakmayın, ben ihtiyar. Gezemedim fazla.
Evet. Toplanma bölgesine geldik. Ekip toplandı. Şu an bakalım ne kadar balık tutmuş bir bakalım. Saat şu anda bir oldu. Yani sabah girdik çaya holta ile. Evet, görüyorsunuz. Toplamda beş kişiyiz gerçi de.
beş kişinin tuttuğu balık aşağı yukarı burada on iki on üç kilo balık var. Çok güzel de bir çeşme bulduk. Burada kamp kurup burada yemeği düşünüyoruz. Zeki birader ateş nereye yakarım diye düşünüyor bakalım da. Bir plan proje yapacak. Şu anda balık temizlemeye geçtik. Çok balık tuttuk ama temizlemek de sorun oluyor yani. Şimdi temizlemesek akşama dayanmaz balık. Şu anda temizliyoruz hepsini. Aşağı yukarı on üç on dört kilo balık tutmuşuk. Hadi kolay gelsin çocuklar. Şöyle el kaldırın bakalım. Ha, bitiye mi? Bitiye mi? <laughs> İyi bakalım, hadi kolay gelsin. Şu anda bayağı bitirdik de pişirme işine geçeceğiz. Tavada ses gelirken bir görüntü alırız sizlere de, yani gösteririz bakalım nasıl olacak.
Evet.
Evet, pişirme işine geçmiş bulunuyoruz. Tavada balık pişirme. Yani kızartma da diyebilirsiniz. Bol yağda atıyorsun, caz caz ya ses geliyor. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. İşte bu dem yani. <laughs> Bugün balıkları Mehmet Süren pişirecek. Ee, bakın ben de bir yemek çekem dedi. Evet, görüyorsunuz. Mehmet. Mehmet kaldır bakalım bir tane. Şöyle kıstır da. Eh, ee, nar nar mübarek. Bayağı kıvama gelmiş. Evet. Bugün yani balık tutmada Mehmet birinci şu anda.
Birader de kontrol ediyor.
En çok sayı olarak balığı o tuttu. Ama yiriye gelince en yiri balığı da kameracı Selahattin tuttu yani. Evet, birader böyle somurduyor. Bugün tutamadım diyor. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Son kez tavanın içini kara demliği de sürdük oraya. Bizlere afiyet olsun.
Böyle yağ bol oldu ne olacak ya?
Ben diyor hayret ettim diye böyle balık diyor sarsın diyor, attı mı yapışıyor, attı mı yapışıyor diye. Hiç boş, hiç boş çevirmemiş. Maşallah yani. Tabii Mehmet kimseye söylemeyiz yani değil mi burayı? <laughs> Bilinmeyen çayın üst tarafı arkadaşlar İvrindi gene de yani muhit olarak İvrindi.
Öyle zeytinyağı sen
Evet çayı da demledik ama hangi çaydanlıkta çay var biraz karıştıracağız yani kafayı. Yani bir, iki, üç, dört tane çaydanlığımız hazır kıta bekliyor. Mehmet Usta pişirmeye devam. Nar gibi kızartıyor yani. Bugün tabii ateşin başında biraz terleme oluyor yani o kadar olacak.
Yalnız Mehmet Usta çay, çaydan içtim. Dört çaydan üç çaydan içtim adam.
Hadi afiyet olsun. Başladık biz. Yani karnımız çok acıktı. Duramayacağız yani. Hadi Mehmet koş. Evet sayın seyirciler, şu anda son hızıyla devam ediyor yemek işi.